Şimdi sizleri bir panel alanına götüreceğiz. Ankara'da Türkmenistan-Türkiye ilişkilerinde enerji ve ekonomi vizyonu paneli düzenlendi. Muhabir arkadaşımız bizleri bekliyor. İrem Bağcı Koç yanında konuyla birlikte bizlere panelden notlar aktaracaklar. Sözü hemen muhabir arkadaşımız İrem'e bırakalım.
Türkmenistan'ın bağımsızlığının otuz dördüncü yıl dönümü vesilesiyle Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nde Türkiye-Türkmenistan ilişkilerinde enerji ve ekonomi vizyonu paneli gerçekleştirildi. Panel Türkmenistan Ankara Büyükelçiliği, Eko Avrasya Vakfı ve Türk Dünyası Sivil Toplum İşbirliği Derneği öncülüğünde düzenlendi. Yanımızda çok kıymetli bir konuğumuz var. Eko Avrasya Vakfı Başkanı Sayın Hikmet Eren. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizler de hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Ee, iki ülke arasındaki enerji, ekonomik ve ticari işbirlikleri hususları ele alındı toplantıda. Sizler de panelin düzenleyicilerindensiniz. Neler söylemek istersiniz panelle ilgili?
Ee, Türkmenistan Ankara Büyükelçiliği, Eko Avrasya Vakfı ve Türk Dünyası Sivil Toplum İşbirliği Derneği tarafından ortaklaşa düzenlemiş olduğumuz e, bağımsızlığının otuz dördüncü yılında Türkmenistan-Türkiye Enerji ve Ekonomi Vizyonu başlıklı etkinliği Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nde bugün çok büyük bir başarıyla icra ettiğimizi özellikle seyircilerimize ifade etmek istiyorum. Malumunuz Türkmenistan bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden ayrılarak uluslararası arenaya bağımsızlığını ilan etti. Bu otuz dört yıllık zaman dilimi içerisinde çok büyük kalkınma hamleleri gerçekleştirerek dünyada varlığını ispat eden önemli ülkelerden bir tanesi ve aynı zamanda da kardeş Türk Cumhuriyetlerimizden bir tanesi. Her şeyden önemlisi Türkmenistan dünyanın malumunuz en önemli dördüncü gaz üreticisi sıralamasına sahip ve dünyanın en önemli enerji aktörü ülkelerden bir tanesi. Bugün biz burada uzmanların bir araya geldiği, akademisyenlerin bir araya geldiği ve konuyu detaylı bir şekilde değerlendirdiği ve önümüzdeki süreçte özellikle Türkmen gazı için hangi vizyonların oluşturabileceği yönünde öngörüler ortaya konuldu. İnancımız şudur, özellikle yirmi iki Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde Türkmenistan'da gerçekleştirilen ve Türkmenistan'ın ev sahipliğiyle de dünyaya verilen çok önemli bir fotoğraf vardı. Malumunuz Türkmenistan e, Halk Maslahat e, Meclis Başkanı olan e, Gurbanguly Berdimuhamedov'un ev sahipliğinde Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev ve Özbekistan Cumhurbaşkanı Sayın Şevket Mirziyoyev'in katılmış olduğu çok önemli bir enerji zirvesi gerçekleştirildi. Bu enerji zirvesi geleceğe yönelik yapılacak e, yatırımların, atılacak adımların ve stratejik vizyonun bir planlamasıydı. E, düşüncemiz, niyetimiz önümüzdeki süreçte şudur ki Türkmen gazı Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaşacak. Ve bu çok önemli bir başarı ortaya koyacak ve bu başarıyla birlikte hem Türkmenistan hem de Türkiye bu bağlamda stratejik bir enerji merkezi haline gelmiş olacak. Bugünkü bu toplantıda da biraz önce de ifade etmiş olduğum e, toplantının e, önümüzdeki sürece yansımalarının neler olacağı konuşuldu. Ve her şeyden önemlisi şunu ifade etmemiz gerekir ki Türkmenistan hali hazırda bağımsızlığından bugüne üretmiş olduğu gaz miktarı yüz milyar metrekübü geçti. Belki bu dünya sıralamasındaki çok önemli bir başarıydı. Bundan birkaç yıl öncesine gittiğimiz vakit özellikle iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yılındaki rakamlar seksen seksen beş milyar metrekübü yakalamıştı. Ama bugün yüz milyar metrekübe ulaşan bir potansiyel söz konusu. Bu potansiyeli önümüzdeki süreçte Türkiye başta olmak üzere diğer kardeş Türk Cumhuriyetleriyle birlikte değerlendirecek bir Türkmenistan var. Aynı zamanda şunu da ifade etmemiz gerekir. Rusya'nın enerji potansiyeline de, Çin'in enerji potansiyeline de, Hindistan'ın enerji potansiyeline de Türkmenistan çok büyük bir katkı sağlamakta. Bundan sonraki süreçte Avrupa'nın gaz güvenliği yine Türkmenistan'ın üzerinden geçmiş olacak ve Türkmenistan da bu vesileyle de uluslararası arenada varlığını enerji noktasında bir kez daha ispat etmiş olacak. Şunu da ifade etmemiz gerekir. Türkiye ile Türkmenistan arasında da e, bu otuz dört yıllık zaman dilimi içerisinde gerçekleştirilen ikili dış ticaret hacminde çok önemli rakamlara ulaşıldığını belirtmemizde fayda görüyorum. E, iki bin yirmi dört yılı için yaklaşık iki onda iki milyar dolarlık bir ikili dış ticaret hacmimiz söz konusu. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da işaret ettiği bir rakam var. Bugün buradaki toplantıda da konuşuldu. beş milyar dolar hedefi. İnşallah önümüzdeki süreçte ikili dış ticaret hacmimiz beş milyar dolarlara taşımış olacak. Yine iki bin yirmi beş yılı içerisinde Türkmen ve e, Türk ekonomik e, protokolü kapsamında seksen yedi maddede ortak bir anlaşma gerçekleştirildi ki inşallah önümüzdeki süreçte iki ülke arasındaki başta enerji olmak üzere birçok sektördeki e, faaliyet yürüten iş adamlarımıza da büyük bir imkan sağlamış olacak. Yine Türk müteahhitlik hizmetlerinin Türkmenistan'da yapmış olduğu çok önemli çalışmalar var bu otuz dört yıllık zaman dilimi içerisinde. Halihazırda çalışmalarını, faaliyetlerini yürüten Türk müteahhitler ve farklı sektörlerdeki Türk iş adamlarımız söz konusu. Kardeşlik hukukuna biz sivil toplum kuruluşu olarak üzerimize düşen görevi yerine getireceğiz. Sayın Cumhurbaşkanlarımız zaten bu süreci çok koordineli bir şekilde yürütüyorlar ve özellikle de Türkmenistan'ın e, Türk Devletleri Teşkilatı'nda gözlemci üye ülke olması da bizim için ayrı bir mutluluk. Malumunuz Türkmenistan tarafsızlığını ilan etmiş ve bu sene de otuzuncu yılı tarafsızlığının tarafsız olmuş olmasına rağmen Türk Devletleri Teşkilatı'na da tereddütsüz gözlemci olarak gelen bir ülke. Bu bizim için büyük bir mutluluk. Ee, yine e, geçmiş dönemlerde de Gurbanguly Berdimuhamedov'un da açıklamaları vardı ki bizi çok mutlu eden açıklamalar. Önümüzdeki süreçte inşallah gözlemci değil de asil üye olarak da çalışmalarını yürüterek sürece katkı sağlamış olması hem Türkiye-Türkmenistan ilişkilerine hem Türk dünyasının geleceğine çok büyük faydalar oluşturacak diye ümit ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun. Evet, Eko Avrasya Vakfı Başkanı Sayın Hikmet Eren canlı yayını konuğumuzdu. Panelde aynı zamanda AK Parti Türk Devletleri ile İlişkiler Başkanı Profesör Doktor Kürşat Zorlu da bir konuşma yaptı. Şimdi o konuşmadan detaylar getiriyoruz ekranlarınıza.
Türkiye Cumhuriyeti olarak bu yüzyılı Türk Dünyası yüzyılı yapabilmek için elimizden gelen bütün gayreti ortaya koymayı sürdüreceğiz. Hazar üzerinden Avrupa'ya ve dünyaya uzanacak Türkmenistan enerji kaynaklarının doğal gazının transferi konusu on yıllardır konuşulan, üzerinde durulan çok büyük bir ideal. Esas gayemiz sadece Türkiye ve Türkmenistan içinde değil, bütün Türk dünyasının kazanımlarını, avantajlarını, imkanlarını birbiriyle değerlendireceği hedefine dayalı olarak Türkmenistan doğalgazının Azerbaycan, Türkiye üzerinden dünyaya bağlantısı meselesidir. Bu konuda Cumhurbaşkanımızın ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tam bir kararlılığı ve iradesi söz konusudur.